Edirne Çevre Gönüllüleri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ayten Eren, Tunca Nehri'nde iş makineleriyle yapılan temizlik çalışmalarını eleştirdi. Gerçekleştirilen çalışmaların nehirde bulunan doğal yaşamı tehdit ettiğini dile getiren Eren, temizlik için farklı yollara başvurulabileceğinin altını çizdi.
Kamudan, halktan nehrin kirlendiğine dair şikayetler kamu kurumlarına geldiği için kurumlar bu bölgeyi temizleme alanı içine alıyorlar ama görünen aslında o yeşil tabakanın kirliliği değil, üzerinde takılıp kalan, akıntı olmadığı için orada kalan şişeler, cam plastikler kötü bir kirlilik görüntüsü oluşturuyor elbette. Ama yapılan doğru değil. Grayderlerle oraya girerek o doğal döngüyü ortadan kaldırmak, oradaki canlı hayatı hiçe saymış oluyorsunuz. Bizim dışımızda da bir yaşam var. Bunu görmek, bilmek ve ona göre hareket etmek gerekiyor.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Getirdiğin çöpü, getirdiğin yemeği dönerken çöp olarak evine geri götürebilirsin. Yakın bulduğun bir yere atabilirsin. Bunun dışında doğru düzgün bir çöp sistemi de olsa vatandaşın ben oraya çöpünü yönlendireceğine inanıyorum. Ayrıca nehrin içine giren bütün kirlilik artık oradaki canlılar için büyük bir tehdit oluşturuyor. Bu nedenle benim önerim nehir kıyılarının düzenli olarak belediye mi yapar, başka bir kurum mu yapar, çevre şehircilik mi yapar, düzenli olarak oranın temizlenmesidir. Yani plastik atıkların nehre karışması büyük bir faciadır. Bunun önlenmesi gerekir. Onun dışında o yeşil tabakanın üzerinde tutunup kalan plastik atıkların, cam şişelerin belki kanolar vasıtasıyla elle temizlenmesi en doğrusudur. Yeşil örtüye zarar vermeden, doğanın dengesini, döngüsünü bozmadan. Bunu da çeşitli dernek, kano dernekleri var. Onlarla hatta bir şenlik gibi olabilir, bir spor müsabakası gibi olabilir. Bu tip şeylerle düzenli olarak temizlenmesi mümkün ama grayderler asla. Çünkü o dip sedimenti kaldırıyor ve nehrin içindeki canlı yaşamı ciddi şekilde bozuyor. Lütfen kurumlar bu işi yapmayın.
Doğru yöntemler, bilim kurullarınız olsun, üniversiteden bilimsel destek alın. Bunlar hep artık iklim krizini yaşadığımız bu günlerde çok önemli. Doğayı geliştirmeliyiz, öldürmemeliyiz.